Evet, herkese merhaba. Bugün Sıla Gaming'den ben Sıla. Ve bugün yeniden Minecraft Skywars oynayacağız. Önceki videom şanssızlığın dibine vurdum. Önceki videom şanssızlığın dibine vurdum için çekiyorum bu videoyu. Çünkü bu videonun şanslı olmasını istiyorum. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. 3, 2, 1, 0. Bu sefer hiçbir şey dokunmuyorum. Çünkü bir tane video çektim, onu göndermedim. Ve bunun altını kırmaya çalışırken şey oldu. Ne oldu? Şey oldu. Bir de söyleyemedim. Oyundan öldüm yani, öldüm. Nasıl söyleyeyim? İşte kırıyordum altına, sonra öldüm. Üf, inemiyorum. Ok. Ben hiç atamadığım bir şey. Karı da aslında hiç atamıyorum. Şimdi bu zırhı neden? Ölüyor muyum? Kutu açılmaları sesini duydum da benim şeyimi açıyorlar sandım. Neyse, 8 bloğumuz var. Ne yapacağız? Şuraya... Oho. Burada kapışma var. Sizce kim kaybeder? Bilinmiyor. Burası neresi? Çok korkuyorum ben. Niye geldim buraya? Şimdi biri beni vuracak. Şuradan atlayacağım. Uf, yaptım. Huh. Salak düştü. Geliyor musun? Aşağıda.
Uf. Öldürdüm. Elma istiyorum. Öldürdüm birini. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Karşıya geçsek mi? Düş. Aa malım. Düştüm. Ölmedim. Ölme. Savuna. Savunadaydım, ne oldu? Tamam, bunu da kaybettik. Bu kadar olmaz. Bu da şanssız bir videoydu ama en azından birini öldürmeyi başardık yani. Merhaba Lili. Lili mi? Evet, Lili. Lili. Tamam. Ne oluyor? Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Bu da şanssız bir video oldu. Ama ne yapayım, ben böyleyim. Survival videosu gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hayır, bir tane bölüm için bunları yapmak zorunda değilsiniz. Sadece yorum ve beğeni atın. Neyse. Evet, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı tekrardan unutmayın ve bye.